Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün vegan beslenenler için vegan bir salata yapacağım. Veganların beslenmelerine çok çok dikkat etmeleri gerekiyor. Çünkü hayvansal ürünleri yemedikleri için bazı vitamin ve minerallerden, proteinden eksik almalarını istemiyoruz. Besinlerle ve gerekirse gıda takviyeleriyle bunların tamamlanması gerekiyor. Bitkisel protein en iyi kaynak tabii ki vejeteryanlar ve veganlar için. Ee, o yüzden nohut olacak bitkisel protein kaynağı salatamda. Yeşillikler olacak. Kırmızı soğan ve sumağı önemsiyorum ben bu tarifte ve de avokado kullanacağız. Malzemelerimiz çok kolay. Nohutu haşladım. Şimdi tüm malzemeleri bir doğrayalım. O sırada da size vejeteryan beslenme ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Şimdi vejeteryan beslenenler hayvansal ürünleri yemiyorlar. Ama vejeteryanlığın tipleri var. E, lakto-ovo vejeteryanlar, yani laktoz deyince aklınıza ne geliyor? Süt ürünleri. Ovo deyince de yumurta gelsin. Yani lakto-ovo vejeteryanlar süt ürünleri ve yumurtayı yiyorlar. Onların beslenmelerini yönetmek daha kolay. Ama vegan olanlar e, hayvansal hiçbir ürün derken bal dahil tüketmiyorlar. Yani vejeteryanlığın en katı hali vegan beslenmek, titizlik istiyor. E, veganlar beslenirken lütfen başta bitkisel protein olmak üzere, ben bugün nohutu seçtim. Bu mercimek de olabilir, fasulye de olabilir, e, barbunya da olabilir, e, bulgur olabilir, kara buğday olabilir ama tahılların proteini yüksek olanlarını tercih etmelerinde fayda var. Yeşillikler hem e, onlar için iyi bir folik asit kaynağı olur, e, hem de e, yeşilliklerin içerisindeki aslında kalsiyum da vejeteryanlar, veganlar için önemli. Çünkü süt ürünlerinin tüketilmemesinin sonucunda kalsiyum eksikliği olsun istemeyiz osteoporoz ve kemikler açısından. Bu sebeple badem mesela, badem sütü tarifi vermiştim size ya da badem unu yine e, kalsiyum kaynağı olarak kullanılabilir. Şimdi balık önemli bir omega üç kaynağı ama tabii ki veganlarda balık tüketimi olmadığı için omega üçün diğer kaynaklarını gözden geçirmek lazım. Chia olabilir omega üç kaynağı, ceviz olabilir, semizotu olabilir. Demir, magnezyum ve çinko değerlerini kontrol ettirmeniz gerekir vegan besleniyorsanız. Kırmızı soğanlarımız da gelsin. Biraz da nane koyalım güzel aromasıyla.
Ah ah ah. Bu sumaklar soğanla ovuşturulacaktı. Konuşurken atladım. Siz soğanları sumakla böyle ovalayın elinizde. Sumak son dönemlerde çok favori oldu ama ben bir Çukurova kızı olarak sumaklı soğan bizim vazgeçilmezimizdir zaten. Sumağa sofralarınızda daha fazla yer verin lütfen. Çok azıcık da e, tuz koyacağım. Limon koyacağız. Bir tatlı kaşığı zeytinyağı gelecek. Ondan sonra zeytinyağını bir tatlı kaşığı koyacağım. Çünkü yağ grubu olarak avokadoyu kullanacağım. Avokadoyu şöyle çok kolay biliyorsunuz. Bir kaşık yardımıyla ortadan ikiye bölüp çekirdeğini çıkardıktan sonra temizlemesi ve servis etmesi çok eğlenceli bana göre. Evet. Çıktı bile. Şimdi avokadoyu şöyle üç dört dilime bölelim. Süs yapalım salatamızın üzerine. Avokadolar, nohutumuz, haşlanmış nohut. beş yemek kaşığı koydum. Biraz da domatesle süsleyelim. En son üzerine zeytinyağını ekleyebiliriz. Kaç kalori oldu bu salata? Benim tariflerimde benden böyle de bir beklentiniz var. dört yüz kalori oldu bu salata. Bir tatlı kaşığı zeytinyağını da koyduğum zaman. Vegan salatamız hazır. Ancak salata sosları salatanın bütün besin değerini ve kalorisini, vitaminini, mineralini değiştirebiliyor. Kadınlarbilir nokta com'a bunun için özel bir video hazırladım. Salata ile ilgili merak ettiğiniz şeylerin çok daha fazlası için kadınlarbilir nokta com'u da bir ziyaret edin derim. Afiyet olsun.